Yaz dedik, güneş dedik, yat şefi dedik, okyanus dedik. <laughs> Kendimi karada buldum. Çünkü neden? Kahvaltı edeceğiz ve benim bala ihtiyacım var. O zaman da balı en doğal yerinden almak istiyoruz. Sizi arılarla tanıştırayım. Kendileri şu anda vızır vızır çalışıyorlar balın üzerinde. Tabii onları korkutmamak için az küçük hareketler yapmaya çalışıyorum. Bir de neyle onları şey yaptık? Dumanla.
Dumanla sakinleştirdik hepsini.
Dumanla sakinleştirdik. Arılar dünyanın en önemli varlıklarındandır. Arılar olmazsa insanlar yalnızca dört yıl yaşayabilir. Döllenme olmaz, bitki olmaz, insan olmaz, hayvan olmaz. Bunu söyleyen ben değilim. Bunu söyleyen Einstein. Dünyadaki bu küçücük varlıkların ne kadar önemli olduğunu hiç bilmiyoruz. Sadece alıyoruz evimize balı, yiyoruz ve uzaklaşıyoruz meseleden. Balımızı aldık. Şimdi kahvaltının olmazsa olmazı ekmeğe geldik. Yalnız öyle bir yere geldik ki burası pek sadece ekmek diye tanımlanabilecek bir yer değil. Burası bir mucize diyebilirim. İlk kapıdan girdiğimiz andan itibaren insanın havasını değiştiren bir yer. Hilal Hanım da bu havayı yaratan kişi. Bu işi üstlenmiş, gelmiş, mekanı bulmuş. Aslında yurt dışında yaşıyor olduğu dönemlerden sonra Türkiye'ye dönmek istemiş. Bu ülkeye bir katkısı olsun istemiş diyebilir miyiz kendinizce?
Kesinlikle tam olarak beni tanımlayan kelimeler bunlar. Çok kıymetli. Burası bir ticarethane değil. Bir amacı olan bir işletme. Ee, istiyorum ki bizim gelen misafirlerimiz bu sebeple bize gelmesinler. Bir mekan var burada. Bu kadın üretiyor, üreticileri buluyor, malzemelerini gösteriyor, açık mutfak çalışıyor, denetlenebilir mutfak çalışıyor, bunun nedenlerini anlatıyor. Bir ekmeği misafirlerimize yarım saat anlattığım zamanlar oluyor. Bir ekmek. Bir şeye değinmek istiyorum. Ekşi mayalı ekmekler çok popüler oldu.
Doğru.
Biz bu işi popüler, popüleriterliğinden yapmıyoruz. Onun özünde doğru ekmeği yapmak var. Fabrikanın üretmediği, eski bildiğimiz anneannelerimizin, babaannelerimizin köy ekmeği dediği o ekmekler dolaba bile girmeden sofra bezi içerisinde günlerce bozulmadan duran ekmekler var.
Ekmeğimizi aldık. Şimdi teknede kahvaltı etmeye gidiyoruz. Peki kimin teknesi? İki değerli konuğum var bugün. Biri çok e, uzak değil, epey bir yakınım. E, diğeri de teknenin sahibi. Sizi onlarla tanıştırayım. Merhaba.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Hüseyin Emre ve eşim. <laughs> E, eşim tanıyorsunuz zaten, Kerem Görsev. E, torpilli olarak bize katıldı bugün.